1964 yılında Karaman'ın Ayrancı ilçesinde doğdum. İsmim Kemal Çağlar. Şu anda bir kamu kuruluşunda memur olarak görev yapmaktayım.
Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan önce ülkemizin genel durumu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ulusal Kurtuluş Savaşı öncesi maalesef Türk toprakları, yani o günkü Osmanlı topraklarının büyük bir kesimin işgal kuvvetleri tarafından, bunlar İtalya, Yunanistan, Fransa, İngiltere tarafından maalesef işgal edilmiş durumdaydı. Siyasal ve ekonomik bütün özgürlüklerimiz maalesef büyük derecede yok edilmişti. Bunun yanı sıra düşünür insanlarımız, alim insanlarımızın hepsi katledilmiş. Kadınımıza, çoluğumuza, çocuğumuza el uzatılmış, dil uzatılmış. Halk sefalet içerisinde yaşamaya bırakılmıştı.
Ailenizden ya da yakın çevrenizde Ulusal Kurtuluş Savaşı'na katılan var mı?
Ailemden katılan olmadı ama yakın çevremden kendimin de çok iyi tanıdığı Mustafa amca isminde bir amcamız Ulusal Kurtuluş Savaşı'na katılmıştı. Sık sık anılarında dinlerdik.
Anlatabilir misiniz bize?
Tabii bir tanesini anlatabilirim. Kütahya'nın kurtuluşundan birkaç gün evvel, yani bu 1922 yılının bugünlerine falan rastlıyor. Kütahya'ya girmelerine 2 gün kala falan yanlarındaki bir gedikten düşman kuvvetleri gediği yarmak üzereyken bu Mustafa amca yanındaki 9 arkadaşını o gediğe takviye güç olarak gönderiyor. Kendisi sadece orada kalıyor. Mevzinin içerisinde 10 arkadaşının mevzilendikleri yerlerden tek tek koşarak gidip onun tüfeğini, onun tüfeğini, onun tüfeğini veya onun attığı yerden tüfeğini atıyor. 2 saat kadar bu şekilde oyaladıktan sonra öbür taraftaki gediği kapatıyorlar. Tekrar geldiklerinde Mustafa amca hala koşuyor. İsmi de oradan Sert Mustafa olarak kalıyor. Böyle bir anısını nakletmişti.
Kurtuluş Savaşı sonunda bütün olumsuz koşullara rağmen halkımızın gösterdiği direnci nelere bağlıyorsunuz?
Kurtuluş Savaşı sonucunda halkımızın göstermiş olduğu direnç birkaç örnekle anlatmak isterim. Mehmetçiğin topuna top mermisi götürürken çocuğun, bebeğinin kundağını alıp mermiye saran bir annenin ve o annenin yetiştirdiği evlatlar bunu yapıyorsa demek ki değerdir, onun için yapıyor.
İçinde bulunduğunuz Zafer Bayramı kutlama haftası ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Keşke her gün Zafer Bayramı olsa.
Askerliğinizi nerede yaptınız?
Askerliğimi Doğu illerimizden birinde bir sınır karakolunda karakol komutanı olarak yaptım. 1984-85 yılları arasında.
Askerliğinizde bize anlatabileceğiniz bir anınız var mı?
İyi bir anı anlatmak isterdim ama maalesef iyi bir anım olmadı.
Tamam.
Bu kadar.
Sizi tanıyalım.
Talip Uğur, Karaman, KİSECİK KÖYÜ nüfusuna kayıtlı.
Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan önce ülkemizin genel durumu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Peki iyi şeyler düşünülmez. Mondros silah bırakışmasından sonra Serv Anlaşması'yla yurt parçalara ayrıldı ve yabancı devletlerle işgal edildi. Böyle bir şey
Hı hı. Aile
iyi karşılanır mı?
karşılanmaz.
Devam et.
Ailenizden ya da yakın çevrenizden Ulusal Kurtuluş Savaşı'na katılanlar var mı?
Her ailede var o. Her ailede var.
Ha. Sizin tanıdığınız var mı?
Yaş olarak tanınmaya elverişli değil durum.
Ha. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda katılanlardan dinlemiş olduğunuz anılar var mı? Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda yakınınızdan katılan var mı veya anılarını anlatan var mı size?
Soruyu tek birebir anlatana rast gelmedim. Fakat bir sürü anılarını aynı anlatan kaynaklar mevcut.
Kurtuluş Savaşı sırasında bütün olumsuz koşullara rağmen halkımızın gösterdiği direnci nelere bağlıyorsunuz?
Bir kere o direnç dünya askerlik tarihinde tektir. Ulusun topyekün verdiği bir savaştır. Ve mazlum milletlerin neler yapabileceğini emperyalizme karşı gösterilen bir savaştır.
Hı. İçinde bulunduğumuz Zafer Bayramı kutlama haftası ile ilgili duygu ve düşüncelerini söyler misiniz?
Benim burada konuşabilmem, sizin bana soruları yönetebilmeniz. Bu 30 Ağustos olayına bağlı bir olay. Yani bizim varoluş sebebimiz.
Hı.
26 Ağustos'ta başlayıp 30 Ağustos'la kesin darbe indirilen, 9 Eylül'le süvarilerin İzmir'e çıktığı, 15 Eylül'de piyadelerin İzmir'e varışıyla noktalanan bir hareket. Hadi Türkçe düştü. Devam et.
Askerliği nerede yaptınız?
Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı.
Anınız var mı askerlikte?
Yığınla anı var da şu anda hangisini hatırlayabileyim ki?
Birini anlatın.
Şu anda hatırlayamayacağım. 24 ay askerlik yaptım.
24 ay.
Evet ama isterseniz işte birinci Yunan'dan başlayıp Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı baştan sona kadar da anlatabilirim yani.
Ha, anlatın, dinleyelim.
Dinleyelim mi?
Dinleyelim.
Dinleyelim. Evet.
Yine başa döndüğümüzde dönelim o zaman. Mondros ve takibinde Sevr Anlaşması neticesi ülke çeşitli devletlerce işgal edildi. 1919'da başlayan bir hareket 1922'de tarihsel olarak bitti. Ne var ki bu bitiş yalnız işin askersel yönüydü. Ve bu askersel yönün içinde Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, Kütahya Eskişehir Savaşları, 22 gün 22 gece süren ve tarihin en büyük meydan savaşı olarak kabul edilen Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz.
Büyük Taarruz'da neler olmuş 30 Ağustos'a kadar? Ha, onu
İsterseniz onu bir şiirle anlatalım, şairin dediği gibi.
anlatalım.
Anlatalım. <clears throat> 26 Ağustos, gece sabaha karşı, topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinde yandı dağlar, alt üst oldu demir ağlar. Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, bu alevler içinden geçti binlerce atlı. Devam eder şair. Bitmez Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın destanı.
Tamam. Sağ ol.
Estağfurullah efendim.